Öğrenme bozukluğu kişinin normal bir zekaya sahip olmasına rağmen akademik anlamda inatçı bir başarısızlık göstermesi durumudur. Öğrenme güçlüğü yaşayan bir birey kendisine verilen standart eğitime rağmen yaşıtlarından daha kötü bir okul başarısı geliştirmektedir. Öğrenme bozukluğu bir zeka sorunu değil, bir farklılıktır ve tanılanması oldukça zordur. Daha çok kalıtsal temellere dayanan öğrenme bozukluğu sorunu bireyin hayatı boyunca sürecek bir durum olabilir. Bir öğrencide öğrenme bozukluğunun tanımlanması için öncelikle öğrencinin zeka düzeyi ölçümü yapılır ve bu ölçümün sonucu ile okuldaki başarı puanı arasındaki fark bize öğrencide öğrenme bozukluğu olup olmadığına dair bir fikir vermektedir. Bu değerlendirme süreci uzun sürelidir ve oldukça titiz ve dikkatli bir şekilde sürdürülmelidir. Öğrenme bozukluğunun ilaçla tedavisi yoktur. Tedavisi öğrenciye özgü sunulacak özel eğitimdir. Yetenek ve öğrenme becerilerinin her bireyde farklı olduğu düşünüldüğünde öğrenciye özgü eğitim verilmesi yaklaşımı en doğru yöntemdir. Bu yöntem dahilinde öğrenciye özel olarak kavramlaştırma, hafıza, konsantrasyon, mantık ve muhakeme ile alakalı düşünüş ve çalışma egzersizleri oluşturulmakta, eğitim süresince öğrenme sorununun çözülmesine ve akademik becerilerin geliştirilmesine yönelik çalışmalar yapılmaktadır. Sözlü ve yazılı öğrenme güçlüğü yaşayan öğrencilerin bu şekilde bir birey merkezli eğitime tabi tutularak farklılıkları nedeniyle oluşabilecek her türlü olumsuzluktan kurtulmaları okul yaşamı ve tüm yaşamları açısından çok önemlidir.